Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, patlayan bir volkan deneyi yapacağız. E, bu deneyde kullanacağımız malzemeler e, bir huni, e, şişe, etrafına böyle bir e, görseller yaptık. Eldiven, e, oyun hamuru kahverengi, karbonatımız var, kırmızı gıda boyamız var, e, deterjanımız var, elma sirkemiz var, bir de suyumuz var. E, elma sirkesi yerine üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz, fark etmiyor. E, Altına da böyle bir tepsi ve peçeteler serdik etraf kirlenmesin diye. Deneyimizin ilk aşamasında öncelikle e, kahverengi oyun hamuruyla bunun etrafına e, bir dağ efekti vereceğiz, görseli vereceğiz. İsterseniz yapmaya başlayalım. Şu gözüküyor mu?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, şişemize, volkanımıza daha efektini verdik. E, deneyimizin ikinci aşamasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şimdi beş kaşık karbonatımızı koyuyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi yarısına kadar da su ekliyoruz. Evet, suyumuzu da koyduk.
Şimdi deterjan ve kırmızı gıda boyasıyla beraber sirkeyi karıştırıyoruz. Gelecek videoda görüşürüz.
Şimdi deneyimizin son aşamasına geldik. Şimdi yanardağımızın içine karışımımızı döküyoruz. Gördüğünüz gibi yanardağdan lavlar fışkırmaya başladı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.